Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret zammı için geri sayım başladı. Asgari ücret zam pazarlığı hangi orandan başlayacak? Yeni asgari ücret için kulislerde hangi rakamlar konuşuluyor? İşte detaylar. Yeni yıla sayılı günler kalırken, milyonların gözü belirlenecek olan asgari ücrete çevrildi. Yaklaşık 7 milyondan fazla insanı ve dolaylı olarak da ülkedeki hemen hemen her vatandaşı ilgilendiren yeni asgari ücretle ilgili süreç Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanması ile başlayacak. Yeni yılda geçerli olacak asgari ücret, işçi tarafından 5, işveren tarafından 5 ve hükümet temsilcilerinden 5 kişi olmak üzere toplam 15 kişilik heyet tarafından belirleniyor. Görüşmelerde işçi tarafını Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk İş, işveren tarafını ise Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK temsil edecek. Asgari ücret zam tahminlerine ilişkin farklı senaryolar konuşulurken, yeni asgari ücret için pazarlığın başlayacağı oran da belirginleşiyor. Kamuoyunun beklentisi üzerine pazarlığın minimum %25 ila 35 artış talebi ile başlaması bekleniyor. Asgari ücrete ilişkin muhtemel senaryolara göre ise ücretler şu şekilde şekillenecek. %20 zam yapılması halinde asgari ücret 20.402 lira olacak. %25 zam yapılması halinde asgari ücret 21.252 lira olacak. %30 zam yapılması halinde asgari ücret 22.102 lira olacak. %35 zam yapılması halinde asgari ücret 22.502 lira olacak. Vergi ve harçların ne kadar artacağını belirleyen yeniden değerleme oranı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, üretici fiyat enflasyonu verilerini. 12 aylık ortalama yurt içi üretici fiyat endeksi, YÜFE, Ekim ayında %43,93 olarak belirlendi. Her yıl Ekim ayı sonunda oluşan bir yıllık ortalama üretici fiyat endeksi, üfe, artış oranı, bir sonraki yıl için yeniden değerleme oranı olarak belirleniyor. Yeni yılda pasaport, ehliyet, kimlik ücretleri, motorlu taşıtlar vergisi, MTV, gelir vergisi dilimleri, emlak vergisi, otoyol ve köprü geçiş ücretleri gibi birçok kalemin yeniden değerleme oranı kadar artması öngörülüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yasalara göre, yeniden değerleme oranını %50 artırma veya %50 azaltma yetkisi bulunuyor.